Küba City Enjoy. Müşterimizin problemi yolda giderken bir anda elektriğin kesilmesi, bisikletin hareket almaması. Hemen müdahaleye başladık. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz. Bataryada elektrik şu anda vermiyor. Bataryanın sağlam olduğunu düşünüyorum. Şurada bir adet sigortamız var. Kontak sigortası dediğimiz. Evet. Sanayide cam sigorta olarak bilinir. Sanayide. Şu an öter cihazımızla ölçüyoruz.
Şöyle yaklaştırıp sesi bir duysunlar.
Evet. Sigorta görüntü olarak sağlam görünüyor arkadaşlar. Ama iletişim yok. Görüyorsunuz. Bu sigortalardan çok çekiyoruz maalesef. Çok çekiyoruz. Yeni sigorta getirdik. Bu da cam. Bu sağlam. Bunu takıp deneyeceğiz ama yine de ben bu sigortaya güvenmeyip şu daha önce takmış olduğum kablolu, daha geride gördüğünüz, bataryanın içinde gördüğünüz sigortalıktan takacağım buna. Buna da güvenmeyip şu anda yeni bir sigorta. Evet, görüyorsunuz. otuz dokuz volt elektriğimizi verdi. Bataryamız sağlam. Sigorta problemi arkadaşlar.